Çok güzel.
Hadi ben dayanıyorum da senin nasıl koşacak halin var hiç anlamıyorum.
Sen beni ne sandın?
Hep düşündüğümden daha güçlüsün. Dur, bekle. Meryem dikkat et. Bekle. Yalnız süper kahramanlar da üşür, unutma. Bakayım. Oo, üşümüşsün bile. Hadi gel, şömineyi yakmışlardır, ısınırız biraz.
Hiç de bile üşümezler.
Nasıl ya? E sen Süpermen'in grip olduğu bölümü izlemedin mi?
E buz gibi tren raylarına yatarsa öyle olacağı ne bekliyorsun ki? <laughs> Denize inelim mi önce?
Mantıklı. Mantıklı. Hatta şöyle yapalım. Buradan Karadeniz'e yüzeriz. Oradan Varna, Varna'dan tek vasıta döneriz. Ne dersin?
Sen öyle diyorsan olur derim.
Demiyorum Meryem, hadi.
Dedim bile.
Meryem! Bana bak, sen yorulmuyorsun, üşümüyorsun. Ya bir şeyden sızlansan da naz çeksek azıcık. Böyle tadı çıkmıyor tam.
Naz mı istiyorsun sen? Aklımda bulunsun mu benim? Hadi bakalım o zaman.
Bir dakika, neydi şimdi bu? Tehdit mi? Ha?
Korktun mu?
Ben.
Korkma korkma ya, o kadar korkmana gerek yok.
Ben korkacağım. Neden korkacakmışım? Senden mi? Ha?
Çocuk gibi oluyorsun bazen. Kim bilir nasıl tatlıydı senin çocukluğun.
Annem de öyle derdi. Ama tabii herkesin çocuğu kendine.
Yok ya, böyle sarı saçlar, suratta aynı şaşırmış bakış. Bence bayağı tatlıydın sen.
Ne şaşkın, neye, neye şaşırmışım ben? Şaşkın mı bakıyorum ben?
Evet. Hoşuna gitmedi mi?
O bakış bir kere seni görünce oldu. Ondan önce yoktu bende öyle bir bakış.
Nasıl?
Nasıl? Şöyle ki, senin kalbinin güzelliğini gerçekten görünce bir şaşırdım, bir daha geçmedi.
Neye şaşırdın?
Neye şaşırdım? Bu kadar güzel bir şey nasıl olmuş da olmuş ona şaşırdım. Sonra bir adam bir kadını nasıl bu kadar çok sever ona şaşırdım. Öyle bir şaşırdım, bir daha geçmedi işte.
Ya, yapma.
İnanılmaz.
Ne?
Olağanüstü.
Neden bahsediyorsun?
Sen. Şu an. Biz. Artık senden bir saniye bile uzak kalmak istemiyorum.
Ya sıkılırsan?
Sıkılırsam mı? Sen beni dinlemiyorsun galiba. Sana ne söylemiştim hatırlıyor musun? Senin yanındayken bile özlüyorum seni.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.